Arkadaşlar, herkese hayırlı günler dilerim. Herkesin uzun zamandır beklediği alım bugün 10 dakika önce Personel Tem Daire Başkanlığı tarafından yılın son alımı, sözleşmeli erlerin son alımı oldu arkadaşlar. Kara Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri, Deniz Kuvvetleri 3 kuvvet birleşip bir anda alımı başlattı kardeşlerim. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten uzun zamandır biz zaten bunu söylemiştik. Bizlere güvenin arkadaşlar. Yılın son alımı olacak, olacak, olacak diye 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 birçok kardeşlerimiz her seferinde abi yine olacak mı diye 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 artık başımızın etini yemiştiniz. Değerli kardeşlerim, yılın son alımı başladı. Hemen başvurunuzu yapın. Çünkü ilk gruplar her zaman önemlidir arkadaşlar. Bir gün geç yapsanız arkadaşlar hemen başvurunuzu yapın. Eğitimde çıkan, eğitimi bırakan kardeşlerimiz tekrardan başvuru yapabilir ve mülakata gidip mülakatta elenen kardeşlerimiz tekrardan başvuru yapabilir. Bu hak bunlara tekrardan veriliyor arkadaşlar. Yılda 3 hakkınız var. 3 hakkınızı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yılın son alımı başladı arkadaşlar. Zaten belli şartlar var. Bunları zaten biliyorsunuz. 25 yaşını geçmemek şartıyla boyunuz, kilonuz, endeksiniz birbirine uyumlu olacak ve sabıka kaydınız, siciliniz olmayacak. Siyasi partilerle ilişkiniz, terör örgütleriyle bir ilişkiniz varsa başvurmayın arkadaşlar. Boşu boşuna kendinizi umutlandırmayın. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri güvenlik soruşturmasında gerçekten çok sıkı bir takip ediyor. Onun için sizler de kendinize bakın, ona göre başvurun. Çünkü çok badireler atlatacaksınız. Sınavı ayrı, mülakatı ayrı. Yani birçok arkadaşlar badireler atlatacağınız için bu başvuruları başvururken iyi düşünün. Yılın son alımı oldu arkadaşlar. Herkese hayırlı olsun. Deniz Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri, Kara Kuvvetleri alımı başlattı arkadaşlar. Ve şöyle bir durum da var değerli kardeşlerim. Şimdi siz diyeceksiniz ki ya abi ben havaya başvuracağım, karaya başvuracağım, denize başvuracağım. Arkadaşlar sistem otomatik olacak. Yani sen kara diye niyetlenirsin, deniz çıkar. Deniz diye niyetlenirsin, hava çıkar. Şu anda bir sistem yaptılar. Yani 3 alımını bir anda başlattıkları için arkadaşlar bu sistem biraz karışık. İleriki süreçlerde bunu daha açık bir şekilde sizlere anlatacağım arkadaşlar. Yılın son alımı şu anda başladı arkadaşlar. Başvurunuzu yapın. Hemen ileriki süreçlerde benden haber bekleyin. Çünkü önümüzde mülakatlar var ve spor mülakatları var. Birçok aşama var. Onun için sizler bizlerin yeni Son alımındaki artık yeni nesillersiniz arkadaşlar. Onun için sizler başvurunuzu yapın. Kafanız rahat etsin arkadaşlar. Yılın son alımı başladı kardeşlerim, dediğim gibi hemen başvurunuzu yapın. Gruplara erken bir şekilde girin. A grubu, B grubu, C grubu olmak üzere 3. alımının 3 grubu da oluyor arkadaşlar. Mülakat deneyimlerimizi sizlere, spor mülakatlar deneyimleri, sağlık soruşturmaları, sağlık raporları, yani gereken tüm bilgileri sizlere vermek için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Ben her zaman sizlere söyledim arkadaşlar. Alım olacak dedim. Yılın son alımı olacak ama biraz beklemenizi de söyledim arkadaşlar. Hatta kemerlerinizi bağlayın demiştim. Bunun sözünü de vermiştim. Olacağını da dile getirmiştim. Haydi arkadaşlar başvurunuzu yapın. Kafanızı rahat etsin. Hemen başvurunuzu yapın arkadaşlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 2021 yılının 3. alımı başlamıştır. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Kendinize iyi bakın kardeşlerim. Akşam görüşmek üzere.